on sene önce e, ilk defa yapılmış bir halatın değişimini gerçekleştiriyoruz. E, yurt dışından gelen on ekip arkadaşımızla birlikte, kendi ekibimizle birlikte dört bin beş yüz kilometrelik e, Bursa bir e, etabında gerçekleştirmiş olduğumuz e, halat değişimi işini bugün itibariyle inşallah sonlandırıyoruz. E, bu işlemi e, normalde her sene yapmıyoruz. Gerekli kontrolleri yaptıktan sonra bu seneyi planlamıştık zaten bu kontrolü. E, bu kontrol çerçevesinde de e, almış olduğumuz halatın gelmesiyle birlikte, ekiplerin de gelmesiyle birlikte e, bu aya denk geldi. Bursa bir hattı dediğimiz şu an Teferrüç istasyonumuzdan başlayıp Kadıyayla istasyonumuza kadar olan e, hattan bahsediyoruz. O da yaklaşık e, sipariş ettiğimiz halat uzunluğu tabii ki dört bin sekiz yüz e, metre ama şu an e, dört buçuk kilometrelik bir uzunluk bize yetiyor. Ve arkadaşlarla birlikte e, splice dedikleri, örüm dedikleri e, olayı gerçekleştiriyoruz. Ve o bugün tamamıyla bitmiş durumda. E, sadece son, işte arkadaşlarımızda gördüğünüz gibi e, son aşamadayız. E, son bindirmeyi de yaptıktan sonra halatımızı tekrar eski haline getirip e, gerekli kontrolleri, e, switch kontrollerini, istasyon kontrollerini yaptıktan sonra hizmete açacağız. E, şu an normal toplam uzunluğumuz dokuz kilometrelik bir hattan bahsediyoruz. Hattın toplam uzunluğu Bursa bir hattı olarak e, iki bin üç yüz, e, yukarısı iki bin üç yüz. Aynı etabın uzunluğunda da e, Uludağ hattımız var. Sarıalan'dan Uludağ'a kadar olan hat. E, önümüzdeki günlerde de oradaki bakımlarımızı bitirip e, Bursa üç hattı dediğimiz Uludağ hattımızı da misafirlerimize açmayı planlıyoruz.
Ev sahipleri olursa.